Herkese merhaba, ben Doktor Semih Güleser. Bugün çok merak edilen protezle ilgili çok güzel bir video hazırladık sizin için. İlk defa uygulama yapılmış bir hasta üzerinde protezi görme şansına sahip olacaksınız. Bu izni bize veren hastamıza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten çok merak edilen bir konu. İhtiyacı olan olmayan herkes, yani 3 parça protez nasıl yerleştiriliyor? İşte pompa nerede? Rezervuarı nereye koyuyorsunuz? Bazen bu tabii ki gösteriyoruz. 3 parça protez böyle, 2 tane silindir var diyoruz. İşte hocam 2 başlı mı oluyor? Bir sürü soru oluyor. Tabii bazıları saçma ama tabii bilmediğimiz bir şeyi tabii ki merak ediyoruz. Mantığımıza sığmayabiliyor. Esasen ben de belki bu işin içinde olmasam ya bu kadar parça penise nasıl yerleştiriliyor merak edebilirim. Çok doğal karşılıyorum. Hastalar bilmediği için bu ameliyattan korkuyor. Bazı korkular var. Bugün onlarla ilgili de çok sayıda cevap alacağız. Bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen bize abone olun. Bizim şevkimiz artıyor. İzlendikçe daha fazla video yapmak, daha fazla bilgilendirmek istiyoruz sizleri. Çünkü bu da tabii ki biliyorsunuz bir şey yapınca kimse onunla ilgilenmeyince sizin de bir nokta sonra şevkiniz kırılıyor. Herhangi bir maddi amacımız yok bu kanalla ilgili. Tamamen bilgi vermek için buradayız. İşte bugün de 3 parçalı protezin hasta üzerindeki görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Defalarca anlattım ben, diğer meslektaşlarım, işte protezin mantığı normal fizyolojiyi taklit etmesi dedik. Ne demek bu? İlişkiye gireceğimiz sırada testislerin önüne yerleştirilen bu pompaya basıyoruz dedik. Bu silindirler şişiyor. İlişkiye giriyoruz. İlişki bittikten sonra sertlik kaybolmaz dedik. Bu tuşa basıp tekrardan suyu kapalı sistemde tekrardan bu haznenin içerisine alıyoruz dedik. Tabii ama hastada bu nasıl oluyor? İşte bu çok önemli. Tabii ki birçok insan bundan korkuyor. Dışarıdan görünen bir parça var mı yok mu? Pompa dışarıda mı? Nereye yerleşiyor? Bunları merak ediyor. İşte şimdi izlemeye başladığımız bu görüntü aslında hepsinin cevabı. Bu 6 hafta sonra çekilen bir görüntü. Yani ameliyatın 6. haftasında gördüğünüz gibi bir eğitim videosu. Hasta ilk defa bunu deniyor. Pompaya basıyoruz. Nasıl basılacağını bir taraftan da öğretiyoruz. Gördüğünüz gibi sertleşme bu şekilde sağlanıyor. Buradaki tuşa basana kadar sertlik ortadan kaybolmuyor. Şu anda tuşa bastıktan sonra Gördüğünüz gibi sertlik tekrardan ortadan kayboluyor. Yani son derece, son derece güzel bir sistem. Dışarıdan görünen hiçbir şey yok. 6 hafta geçmiş, hasta gayet güzel bir şekilde iyileşmiş, kullanıma hazır bir hale gelmiş protezimiz. Protezler uygulama sonrasında hemen kullanılamıyor maalesef. 6 hafta beklemesini öneriyoruz uygulama sonrası hastamızın. Çünkü zaten 6 haftadan önce de esasen çok da fazla kullanmak mümkün olmuyor. Ağrı gibi problemler meydana geliyor. 6. haftadan sonra ilk startı, yani ateşlemeyi yapıyoruz. Genellikle de 6. aydan sonra hasta artık bunu kullanmaya alışıyor. Her şey süt liman oluyor. Başarı oranı en yüksek tedavi. Yani başarı oranı en yüksek tedaviden kastımız nedir? Yani takılan her 100 hastanın neredeyse 90-95 tanesi bu tedaviden mutlu oluyor. Hem kendi hem de partneri. Burada boşalmayı engelleyen bir sistem yok. Bu çok soruluyor. İşte bu protez takıldıktan sonra meni gelir mi diye. Şimdi öncesinde bir meni ile ilgili sorun yaşamıyorsanız bu ameliyat ya da protez meni ile hiç alakası yok. Yani öncesindeki problemden kastımız nedir? Bir radikal prostat ameliyatı, sistektomi ameliyatı ya da ileri düzey şekere bağlı olarak retrograd ejakülasyon gibi bir sorununuz yoksa bu protez koyulduğu için meni gelmeyecek diye bir şey yok. Yani meni ile hiçbir alakası yok. Genç hastalarda da uygulanabilir. Meni gelir, çocuk sahibi olabilir hasta, uygulama yapılan hasta. Bu bence son derece önemli çünkü çok merak ediliyor. Bir diğer konu da bu yapıldıktan sonra erkek zevk alır mı? Tabii ki alır. Yani hiçbir değişiklik olmaz cinsel ilişkiyle alakalı. Çünkü bu zaten sizin ereksiyonunuzu taklit eden bir durum. Sadece kısa bir burada dipnot geçmek lazım. İki farklı teknikle uyguluyoruz. Penoskrotal insizyon ve üst taraftan yapılan infrapubik insizyon. İnfrapubik insizyonda çok düşük bir oranda peniste his kaybı meydana gelebilir. Ama infrapubik insizyon zaten çok kullanılan bir insizyon değil. Sadece penis boyu kısa olan hastalarda penis uzatma isteniyorsa esasen ben kendi klinik pratiğimde kullanıyorum. Onun dışında zaten penoskrotal insizyon kullanıyoruz. Penoskrotal insizyonda böyle bir risk zaten yok denecek gibi. Öyle bir risk meydana gelmiyor. Yani hissizlik gibi.
İnfrapubik insizyonda da böyle aman aman bir tablo yok. %1-2 oranında histe azalma veya kayıp meydana gelebiliyor. Tabi burada biz protezi sertleşmesi hiç olmayan hastalara uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Yani medikal tedavi, davranış tedavisi ya da rejeneratif tıp dediğimiz ESWT, kök hücre, PRP artık başka bir yolu olmayan hastalarda genellikle kullanıyoruz. Zaten esasen his kaybı da oluşsa açıkçası kaybolan bir şey yok. Zaten ilişkiye giremeyen bir hasta bu. İlişkiye giremediği için uygulanıyorsa çok da ciddi bir problem yaratmıyor. Burada infrapubik insizyon şu nedenle tercih edilebilir sadece. Protez uygulama sonrası eski ereksiyon boyundan 2 santime varan bir kısalmaya neden olabilir. Bunun da nedeni protez glans penis dediğimiz penis başının sertleşmesini sağlamaz. Buradaki sertleşme olmuyorsa penisiniz ereksiyon halinde kısa gibi gelebilir size. Bunu engellemek için suprapubik insizyon yani infrapubik insizyon kullanılabilir. Özellikle penis boyu kısa olan ya da penis boyuna çok takan hastalarda kullandığımız bir insizyon tipi. Onun dışında zaten standart yaptığımız uygulamada hissizlik meydana gelmiyor. Bu bizim çok da korktuğumuz bir komplikasyon değil. Daha yüksek oranda korktuğumuz şeyler var. Nedir? Enfeksiyon diye bir gerçek var. Sonuçta bir yabancı maddedir. Yabancı madde enfekte olabilir. Daha çok çıkan problemler enfeksiyon ve mekanik bozulma özelinde gidiyor. Yani hissizlik bizim çok çok da sık karşılaştığımız bir tablo değil. Açıkçası benim klinik pratiğimde hiç görmedim bugüne kadar. Ama tabii olmayacağı anlamı taşımaz. Çünkü biliyorsunuz kitabi olarak böyle bir sorunla karşılaşılabiliyor. Bu konuda tabii ki özellikle infrapubik insizyon seçecek hastalarda bu konuda da bilgi vermek gerekiyor cerrahi öncesinde. Protez son dönem sertleşme bozukluklarının tedavisinde son derece başarılı. Gerçekten bence muhteşem bir sistem. Kim bulduysa eline sağlık. Artık zaten çok fazla bunlar test edildi, yıllardır kullanılıyor. Çeşitli markalar var. Bu çeşitli markalar kullanılıyor. Hepsi aslında gerçekten işini son derece iyi yapan onaylı markalar. Burada bazı sorular geliyor. İşte hocam şu markayla şu marka arasındaki fiyat farkı var, şöyle var, böyle var, pahalı olan iyi mi? Esasen tam olarak öyle değil. Hasta özelinde seçmek lazım. Bir marka pahalı diye iyi olmuyor. Hatta şu anda piyasanın En pahalı diye geçen markası pompada bir sorun yaşadığı için üretimi kesti. İşte bir ay, bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bir ay sonra tekrar üretime başlayacak. Burada önemli olan hasta ile hekimin birlikte karar vermesidir. Enine boyuna büyüyen protezler var, enine büyüyen protezler var, tek parçalılar var, antibiyotik emebilenler ya da kendinden antibiyotik kaplı olanlar var. Hastanın durumuna göre esasen bu seçimi, marka seçimini hekiminizle birlikte yapın. Yani her firma size en iyi olduğunu söyleyecektir ama size kesin net bilgiyi zaten uygulamayı yapacak hekiminiz ayrıntılı olarak anlatacaktır. Tabii ki bazı markalar daha eski, bazı markalar daha yeni, bazı markaların bazı onayları var, bazılarının yok, garanti süreleri değişiyor. Bu açıdan protezler fark edebiliyor. Protezin uygulandığı klinik, uygulayan kişinin tecrübesi, marka, uygulandığı hastane gibi birçok faktör protez fiyatlarını değiştirecektir. Ama unutmayın, protez bir kere yapılan bir işlem. Size uygun olan protezi yaptırın, uygun yerde yaptırın, güvenilir bir yerde yaptırın. Protez kesinlikle birazcık özen isteyen bir iştir. Çok yapan kliniklerde komplikasyon oranları daha azdır. Bu açıdan araştırmanızı da tavsiye ederim. Yani işin arasında değil de gerçekten protez işi olan yerlerde yapılmasını öneriyorum. Fiyatlar biraz size yüksek gelebilir ama şöyle yapılan yaşa bağlı olarak aylık maliyeti göz önüne aldığınızda aslında en uygun tedavilerden biri. Yani aylık maliyetim ne olacak? Şu anda çünkü biliyorsunuz sertleştirici haplar. Bakın macunlardan falan kendi canınızı tehlikeye atarak kullanılan şeylerden bahsetmiyorum. Fiyatlar ciddi anlamda artıyor. Şu anda aylık maliyet olarak baktığınızda gerçekten penil protezler bence makul düzeylerde. Bir anda vermek belki tabii ki her bütçeyi zorlayabilir. Buna bir itirazım yok ama tabii ki protez fiyatları ciddi anlamda yüksek. Buna bağlı olarak da fiyatlar biraz yüksek olabiliyor ama başka tedavilerden artık fayda göremiyorsam 5 yıldır böyleyim, 10 yıldır böyleyim, çok da bana göre beklememek gerekiyor. Yani erkeklerin düşünce tarzı biraz farklı olabiliyor ama şöyle de bir soru var. Bir erkeğe sormak lazım. Bir kadın sizi 5 yıldır ilişkiye girmiyor. Yani siz ne düşünürsünüz? Buna bakmak gerekiyor. Eğer ihtiyaç varsa bu gerçekten güvenilir bir cerrahi. Güvenilir yerde yapıldığı sürece komplikasyon oranları artık çok düşük. Yani burada da garanti yok. Bakın tekrar tekrar ediyorum. Tıpta, sertleşme sorunlarında ya da tıbbın hiçbir alanında garanti olmaz. Artık bunda bir netleşelim. Bu mutfak robotu değil. Tabii ki Cihazın garantisi var ama sonuçta sizin her bünye farklıdır. Nasıl bir tepki vereceği şey değil. Bizde oranlar vardır. Yani bunu artık netleştirelim. Zaten size garantili falan diyorsa biri muhtemelen dolandırılıyorsunuz. Bazen oluyor işte hocam şu kadar fiyata bir ilaç getirttim internetten garanti. Yani dolandırılıyorsun. Öyle bir şey olabilir mi yani? Kesin çözümü bulan biri niye sana internetten bunu pazarlama yoluna gitsin? Bunları söylüyorum. Tabii ki yine aklınıza takılan, merak ettiğiniz her şeyi bize sorabilirsiniz. Kendi hekiminize sorabilirsiniz. Burada protez herkese yapılmasını önermiyorum ama başka çare kalmadıysa, diğer tedavi yöntemleri fayda etmiyorsa hayat gelip geçiyor. Çok da beklemenin bir anlamı yok. Diğer tedavileri denediniz olmuyorsa protez iyi bir çözüm olabilir.